Şimdi dostlar, adamlar o kadar uyanıklar ki bu baz istasyonlarını saklamak için e, dün bir video paylaştım, e, biliyorsunuz Hatay e, Serin Yol'da e, baz istasyonu kurmaya çalışan insanlar baz istasyonlarını bir e, su e, deposuna benzetmişler ve o şekilde kurmuşlar. E, su deposu görünümlü baz istasyonları var. Ülkemizin her yerinde bu tip baz istasyonları var. Mesela e, şöyle bir şey söyleyeyim. Şu bir aydınlatma direği arkadaşlar. Net olarak görüyor musunuz? Şu bir aydınlatma direği. Net olarak görünüyor mu? Görünüyor. Bir, bu bir. Bunu aklınızda tutun. İki, şu bir totem, yani reklam totemi görünümlü baz istasyonu arkadaşlar. Üstüne tıklayalım. Bakın. Şuradaki totem gibi görünen, yani reklam panosu olarak gönül, görülen e, gizlenmiş yeni baz istasyonları. Şimdi insanlar baz istasyonlarına karşı uyandıkları için birçok yerde artık yeni kurulacak baz istasyonlarına tepki gösterdikleri, hatta kurdurmadıkları için e, büyük sıkıntılar çıkacağını hepimiz söylüyoruz. Zaten bunlar olsun da aman insanların can sağlığına e, bir zarar gelmesin diye zaten söylüyoruz. Trilyon dolarları, milyar dolarları götüren e, bu baz istasyonları, bu firmalar, bu G S M operatörleri insan sağlığını düşünüyorlar mı derseniz zaten düşünmüyorlar. Hep bunları anlattık. Bakın arkadaşlar, bir sürü e, yapılmış e, ve bir sürü etrafımızda bizim gözden kaçırdığımız e, mevzular var. Yani baz istasyonları var. Özellikle baca görünümlü olanlar, aydınlatma direği gibi olanlar. Ben buradan şunu söyleyeyim. Etrafınızda gördüğünüz herhangi bir direğe veya herhangi bir yeni dikilmiş yani bir materyale bir bakın. Eğer etrafında bir elektrik panosu varsa vesaire, elektrik panosuna benzeyen bir şey varsa mutlaka ama mutlaka baz istasyonudur arkadaşlar. Ha bunlar beş G olarak aktif mi? Şu an e, biraz önce bir Turkcell e, internet e, iletişim servis sağlayıcısı ve e, servis olarak e, piyasada gezen bir arkadaşımla konuştum. Şu an aktif değil abi dediler ama yani e, bir küçük e, şeyle e, yeni donanımla e, bunlar beş G baz istasyonu olarak da kullanılabilecek diye bir e, cümle söyledi. E, yani zararının ne kadar olduğunu kendisi de biliyor. Yani çocuk da söylüyor. Abi diyor, yani inanılmaz bir radyasyon olacak. İnanılmaz insanlar etkilenecek. Hatta bununla alakalı şunu, şunu söyleyeyim. Bu olay birileri tarafından o kadar çok önceden keşfedilmiş ki bu beş G olayı. Alibaba nokta com'a girin arkadaşlar. Alibaba nokta com'a girin. İyonizerli elbiselerin satışa sunulduğunu görün arkadaşlar. İyonizerli. Yani radyasyondan sizi koruyan elbiselerin satışının ne kadar sıklıkta olduğunu görün arkadaşlar.
Size bir şey söylememe gerek yok. Yarın ne olacağı belli. Hepinizin hep birlikte kaçacak olduğunuz şey radyasyon kardeşim. Radyasyon tehlikesinden kaçacaksınız. Ananız, babanız, ailenizden birileri bir şekilde Allah göstermesin ölecekler. Siz bunun ne olduğunu sorarken etrafınızda bazı insanlar da ölecek ve farkına varacaksınız artık. Bu insanların bu kadar hızlı bir şekilde e, ölüme gitmesinin sebebi ne diye kendiniz araştırmaya başlayacaksınız. Bana dinsiz diyen, ahlaksız diyen insanlar. Siz araştıracaksınız, siz. Çoluğumuz, çocuğumuz, komşumuz, konu komşumuz neden ölüyor diye siz araştıracaksınız. O zaman geleceksiniz, diyeceksiniz ki ya, ya Mustafa kardeşim bak sen e, bizi ayıktırmaya çalıştın. Sen bize hep söyledin. Biz seni dinlemedik ama sen haklıymışsın kardeşim diyeceksin. Ben de diyeceğim ki geçti borun pazarı, sür eşeğini Niğde'ye kardeşim. Artık buna hep birlikte ses çıkartmadığımız sürece, hep birlikte bir şekilde tepki vermediğimiz sürece sıkıntı büyük. Hepimize geçmiş olsun. Aşı çalışmaları vesaire, işte dünya nüfusunun azaltılması gibi olaylar, işte Rockefeller'lar, Rothschild'lar, bunların planları, küresel güçlerin bir yerden bir yere kaymaları, sokak çatışmaları vesaire vesaire, işte ırkçılığın empoze edilmesi, işte siyaset gündeminin durmadan kişiler üzerinden kavgayla götürülmesi falan filan, hepsi seni uyutmak için. Hepsi. Survivor'lar, televizyon kanalları, şunlar bunlar falan filan. Hepsi seni uyutmak için. Milletvekilleri, seçmiş olduğunuz siyasiler, hepsi sizi uyutmak için kardeşim. Uyuyun ya. Neden öldüğünüzü bile bilmiyorsunuz. Size ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. Ne olduğunu bile bilmiyorsunuz size. Yani size bir virüs söylerler. O virüsle birlikte kardeşim siz de buna inanırsınız. Bu virüs bir denemeydi deriz. Buna bile inanmazsınız. Yani ileride daha fazlaları gelecek, mutasyona uğramış daha farklı virüslerle uğraşacağız. İnsan hayatını e, tehlikeye atan bir sürü virüsle uğra- uğraşacağız deriz. Sen he he der geçersin. Yarın bir gün başına gelir, o zaman aa dersin ya. Bakın en yakın arkadaşlarım bir gün e, mahallemdeki bir kahveye gittim. Dedim ki e, arkadaşlar dedim bakın yeni dünya düzeni artık yeni dünya düzeninde savaşlar e, toplu tüfekli ateşli silahlarla yapılmayacak. Mikrobiyolojik e, silahlar kullanılacak. Yani mikroplarla savaşacak insanlar, mikroplarla. Ve insanların üzerinde en etkili korkuyu yayabilecek tek şey mikroptur. Bir şekilde mikrop alma veya virüse virüsün bulaşma tehlikesidir. Yani insana mesela bir silah tut, gir evine de adam dinlemez, sen gittikten sonra tekrar çıkar. Ama virüsü var dediğinde kardeşim bir şekilde o adam eve girer veya yayılma hızından korkar. Çünkü bu korona daha başlangıç yani. Daha başlangıç. Ama bu başlangıçta olan virüs bile havada asılı kalabiliyor, materyalin üstünde yaşayabiliyor, plastiğin üstünde yaşayabiliyor. Yani elinizle tuttuğunuz, gözünüzle gördüğünüz her şeyde yaşayabiliyor bu virüs. Düşünün, bir de bunun mutasyona uğratılmış daha gelişmiş halini düşünün.
Size aşıyı zorunlu kılmak için adamlar ellerinden geleni yapacaklar. Siz buna karşı ses çıkartamayacaksınız ve etrafınızda yüzlerce belki binlerce insan ölecek, ya ne oluyor diyemeden belki ölüm gelip sizi de bulacak. Siz o günleri yaşamayın diye biz bu günlerden anlatmaya devam ediyoruz kardeşim. Anlatmaya devam ediyoruz. Gelip burada bana küfür etseniz ne olur, hakaret etseniz ne olur. Herkesin elinde bir klavye, senin ananı bilmem ne yapayım, senin bacını bilmem ne yapayım. Oğlum adamlık öyle klavyeden küfür etmekle olmaz veya fikrini beğenmediğin bir insana hakaret etmekle olmaz. İnsanlık, adamlık, gelirsin seyredersin, fikrine uymuyorsa veya senin düşünceni desteklemiyorsa çıkar gidersin. Bana ettiğin küfür ne olur ki ya? Ha? Bu kulağımdan girer, bu kulağımdan çıkar. Ben bir kişiyi bile ayıktırsam kendime kar olarak görüyorum ama üzülüyorum yani. Sizin gibi aptalların e, çoluğunu çocuğunu da düşündü, düşünüyorum. Onlara yazık günah ama sizin gibi aptallara da bazı şeyler müstahak be kardeşim. Yapmayın etmeyin ya. Yapmayın etmeyin yani. Bir şeyler konuşuyorsak, bir şeyler anlatıyorsak sizin için be kardeşim. Kafadan uydurduğumuz bir şey değil. Tüm dünya genelinde insanların apaçık bir şekilde artık konuştuğu bir şey. Bill Gates'in, Rockefeller'ların, Rothschild'ların, Wallenberg ailelerinin, Lee ailelerinin insanlık suçu işlediğini sadece biz söylemiyoruz. Bak İtalyan milletvekili çıktı dedi ki kardeşim Bill Gates yeni yapmış olduğu teknolojik gelişmelerle aşı girişimiyle birlikte insanlık suçu işlemiştir. Sen uyurken adamlar iki binli yıllarda iki binli yıllarda koronavirüsünün patentini almışlar be. Koronavirüsünün patentini almışlar sen uyurken. Aşı vakfı ya çok e, zengin bir adam neden bir aşı vakfı alır kardeşim? Bana de desin ki e, bir e, yardımlaşma, bir sosyal dayanışma e, vakfı kuruyoruz. İnsanlara yardım ediyoruz. Derim ki tamam, bir aşı aşı e, firmasını neden satın alır? Veya bir aşının e, patentini neden satın alır be kardeşim? Ya bir sorun kendinize abi. Ya bir akıl var, mantık var. Bir de şu an eğer o aşı koronavirüse karşı etkili bir aşı üretilirse muhtemelen e, bunların vakıflarından üretilecek. O aşının ne kadar büyük kazanç getireceği ve zaten hem kazanç getirmesi hem de kazanç sağlaması hem de onların istediği dünya nüfusunu azaltma projesinde ne kadar insanın ölebileceğiyle, yani bütün sistem onlara hizmet ediyor. Ayıkırsan uyanırsan ne mutlu. Bizim gibi uyanırsan veya bizim gibi bir şeyleri anlamaya çalışırsan ne mutlu, ama anlayamazsan kardeşim geçmiş olsun. Ha bize gelir küfredersin, yarın bir gün geberir gidersin yani. En fazla bu olur. Şimdi sevgili dostlar, bir kardeşim var benim. Ee, o kardeşimin hemen e, sayfasına gideceğim. Bu kardeşimiz kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kardeşimiz e, baz istasyonları diken kardeşlerimiz. Yani o firmada e, o e, baz istasyonunun e, işte e, tüm dünyaya, işte tüm e, ülkelere, ilçelere, şuralara, buralara da yayılmasını sağlayan firmalar gibi herhangi bir firmada e, baz istasyonu diken ve e, baz istasyonunun e, teknik ekipmanlarını kuran sevgili bir kardeşi, kardeşimiz. Şimdi onun sayfasına gideceğim ve onun sayfasında dedim ki e, sevgili kardeşim, e, benim için lütfen e, bir şey yap, yazı hazırla ve bu yazıyı ben insanlara bir şekilde okuyayım, anlatayım. Şimdi onun yazmış olduğu e, yazıyı sizlere okumak istiyorum arkadaşlar. Lütfen e, can kulağı ile dinleyiniz. Daha sonra e, arkasından anlatacağım bazı şeyler var. Yayını paylaşırsanız çok sevinirim dostlar. Yani biz burada küfür etmiyoruz, hakaret etmiyoruz, herhangi bir suç işlemiyoruz. Lütfen yayınları paylaşın. Çok sevdiğim insanlar. Üzülüyorum ya. Etrafınızdaki bir insan dinleyip anlasa, bilgilense yani zarar mı bu? Biz küfür etmiyoruz ki, hakaret etmiyoruz. Siyaset de yapmıyorum be kardeşim. Kimseyi ayrıştır, ayrıştırmıyorum da. Neden duvarlarınızda paylaşmıyorsunuz bu yayınları ya? Ha? İlim Çin'de olsa gidip alın diyen Hazreti Ali'yi ne çabuk unuttunuz ya. Ya bir bilgi faydalıysa ve bütün insanları ayıktırmak içinse ve bunun karşılığında bir şey beklenmiyorsa ya neden arkadaşlar gidip paylaşmıyorsunuz ki? Saçma sapan siyasal olayları, videoları paylaşıyorsunuz da neden bizim videolarımızı paylaşmıyorsunuz ya? Ha? Duvarlarınızda niye paylaşmıyorsunuz abi? Yani ben madem bu kadar e, bu, bu kısmına girdim, hadi söyleyeyim. E, bir şekilde bizi bu kadar demek ki faydasız görüyorsunuz kardeşim. Niye gelip yayınları seyrediyorsunuz? Madem faydasızız, madem bizim söylediğimiz şey sizleri kapsamıyor veya sizleri ilgilendirmiyor, duvarlarınızda paylaşmıyorsunuz, insanlara anlatmıyorsunuz. Neden gelip izliyorsunuz abi? Benim duvarımda bak şu an arkadaşım olan birçok ismin e, şu an canlı yayında sayfalarına giderim, bir tane videomuz yok kardeşim ya. Ya paylaşın, paylaşın. Biz para kazanmak istemiyoruz. Menfaat bir çıkar peşinde değiliz. Menfaat çıkar peşinde olsam başka sayfalara, başka şeylere gider, oralarda yayınlar yaparım. Ben sizin gibi bir vatandaşım ya ve sizin dertlerinizi, yakında başınıza bela olacak şeyleri anlatmaya çalışıyorum ya. Birçoğunuz da paylaşmıyorsunuz abi. Yazık, Mustafa Aydoğan size yanlış anlamayın, bir zarar vermez. Siz iki ayaklı virüslerden korkun, diğer virüslerden korkun. Ya ne kızması be kardeşim Ali Fuat Alın, ne kızması ya? Ne kızacağım kardeşim, paylaşmazsan kendin için paylaşmasın. Çok da tın yani. Allah Allah, niye kızayım yani? Ha bir kişi eksik, ha bir kişi fazla, ne fark eder? Uyanan uyanır. Ben sevdiklerimi uyarıyorum zaten. Sağ olsun onlar da bizi çok destekliyorlar. Şimdi yazı, yazı şöyle arkadaşlar. Bu baz istasyonlarını diken o serviste çalışan kardeşimizin yazısı şöyle. Çok değerli dostlarım ve arkadaşlarım, sizinle küçük bir şey paylaşmak istedim. Daha önce de yazdım, anlattım ama kimsenin işine gelmedi ama tekrar yazacağım. Konu beş G. Bakın, Bilenleriniz vardır. Ben üç yıl bir baz istasyonu işi yapan firmada Karadeniz bölgesinde çalıştım. Öncelikle istasyon çalışma prensibini ve nerelere nasıl kamufle ve separasyon yani yayma e, prensibini ve nerelere nasıl kamufle ve e, separasyon sistemini nasıl yaptıklarını anlatayım. Ardından doğaya, çevreye ve insana olan zararlarını da anlatırım diyor. Arkadaşlar baz istasyonu sistemi üç çeşit kurulur diyor. üç çeşit. bir. Açık olan dağ, tepe ve arazilere kurulan otuz beş metre ile yüz yirmi metre yüksekliğe kurulan ve hemen alt kısmında kırmızı, mavi ve gri renkli sistemler renk operatörünü temsil eder. Kırmızı Vodafone, mavi Turkcell, gri Türk Telekom'dur. Bakın arkadaşlar bu baz istasyonunun üstündeki renkler. Hemen alt kısmına kırmızı, mavi ve gri. Bakın bunları aklınızda tutun. Ee, hangileriymiş bunlar? Vodafone mavi, Turkcell gri, Türk Telekom kırmızıymış arkadaşlar. Bunların kullandığı renkler. Şimdi kırk sekiz voltta çalışan içinde rektiyafir gruplarıyla çalışan sistemler bunlar. Anten kısmi sektör anteni dediğimiz uzun bir metre ile iki buçuk metre boyutlarındadır diyor. Yani e, direklerin üstünde iki buçuk metre boyutunda siz beyaz beyaz görürsünüz arkadaşlar. O vericilerin uzunluğunu, büyüklüğünü. Bunlar diyor iki buçuk metre boyunda ve dikey konuşlandırılır. Yani bunu size nasıl göstereyim, hem buradan yazıyı okuyup hem nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Hani baz istasyonlarının üstünde beyaz beyaz gördüğünüz iki buçuk metre boyunda e, dikilmiş şeyler. Evet. Yani e, bu diyor ki telefonunuzun çekme durumunu gördüğünüz o antenler diyor bu baz istasyonları. Radyasyon testleri çok yüksek değildir. Ancak yirmi metreden fazla yaklaşmak direkt radyasyona maruz kalmanızı ve uzun süreli maruz kalma durumunda ciddi rahatsızlıklara sebep olur. Bakın yirmi metre. Ben geçenlerde bir markete gitmiştim, hatırlıyor musunuz? Geçenlerde bir markete gitmiştim arkadaşlar. O marketteki insanların maruz kaldığı süre on üç saat. Bir günde on üç saat. Burada da apaçık söylüyor. Diyor ki e, radyasyon testleri çok yüksek değildir. Ancak yirmi metreden fazla yaklaşmak direkt radyasyona maruz kalmanızı ve uzun süreli maruz kalma durumunda ciddi rahatsızlıklara neden olur diyor. Yuvarlak çapı altmış beş santimden başlayıp bir buçuk metreye ulaşan davul diye tabir edilen transmisyon antenleri, bunlar şu anki mevcut sistemde dört buçuk G dediğimiz transfer ağını sağlar. Yani şunlar arkadaşlar. Durun hemen göstereyim. Hemen transisyon antenleri şunlar.
Şu görmüş olduklarınız arkadaşlar. Davul gibi olanlar bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şunlar. Veya bir değişiği şunlar. Etrafınızda birçok yerde bunları göreceksiniz arkadaşlar. İşte bunlar ee, internet ağını sağlamak için kullanılan davul vericiler. Radyasyon yoyan bir sistem beş yüz kilometre mesafeden bahsediyoruz ki yayılım elli metre çapında transfer sağlar. Şu anki mevcut dört buçuk G hızında bile ölümcül risk vardır. Yani bunlar ölümcül risk grubundadır diyor. Yani şu an bizim etrafımızda kurulu ve kullanmış olduğumuz dört buçuk G e, baz istasyonlarının baz istasyonlarının e, şu anki insanlara verdiği zarar ölümcül boyuttadır diyor. Buna tam anlamıyla maruz kaldığında ölümcül boyuttasınız. Şimdi İzmir'de özellikle sahil kesiminde hani e, o gezerek size gösterdiğim, anlattığım baz istasyonları vardı ya arkadaşlar. Onun çevresinde binalar var. Hemen yani yüz metre ötesinde binalar var. O, orada yaşayan insanlara ne kadar büyük zararlar verdiğini düşünebiliyor musunuz bu baz istasyonlarının? Her gün yakınından geçiyorsunuz. Her gün dibinden geçiyorsunuz. Her gün bir yerlerde arabalarla etrafından geçiyorsunuz. Bir yerde yürüyerek etrafından geçiyorsunuz veya bir yerde size yakın baz istasyonu kurulu arkadaşlar var. Ve bunların ölümcül etkileri var. Ve bu arkadaş neden işi bırakıyor biliyor musunuz? Bu arkadaş. Ya bu baz istasyonlarını kuruyorlar ama işte yani içeriğini fazla anlatmıyorlar. Daha sonra e, kurdukları ekip arkadaşlarından bir tanesi bu arkadaşla konuşuyor. E, adam zararlarını öğreniyor. Vicdan yapıyor arkadaşlar. Ben bu kadar zararlı bir şeyi nasıl e, kurarım? Neden bu işte çalışırım? İnsan hayatına bede, e, mal olacak bir şey e, için neden e, bundan para kazanırım diye adam vicdan azabı çekiyor. Şimdi bir gün o arkadaşı hatta canlı yayını alacağım. Size e, anlattıracağım arkadaşlar olayı. Anlattıracağım. En sıkıntılı, e, en problemli antenlerin ise sevgili dostlar şunlar olduğunu söylüyor. Bakın. Şunlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu antenlerden içinde şunu diyor. Diyor ki en tehlikelisi bu transmisyon antenlerinin çok olduğu yerler ana server yani merkez bölgedir. Yani merkezi yerlerde bu tip antenler mesela etrafı çevrili tel örgüyle veya bir e, dört tane üç tane binanın arasında bir bahçeden yükselmiş yüksek direklerin üzerindeki işte bu sevgili arkadaşlar merkezi işlemi gören antenler. İşte bunlara yaklaşanların durumu ne mi, e, durumu nedir diye sorarsanız Yani bir sene, beş ay, altı ay gibi sürelerde çok değişik hastalıkların bu insanlarda türemesi gibi bir şey sevgili dostlar. Bu konularla alakalı, bu durumlarla alakalı birçok kez yazdık çizdik. Bir sürü arkadaşım, yayıncı arkadaşım yayın yapıyor. İngiltere'den, İtalya'dan, Almanya'dan, Amerika'dan vesaire dünyanın her yerinden e, çoğu bilgiler veriyorlar arkadaşlar. Ama e, gel gelelim Türkiye'de e, bu bilgileri verdiğiniz zaman insanların daha çoğu bunlara gelmeden siyasal kavgaların içerisinde e, vakitlerini geçirmeye devam ediyorlar. Yani birileri bunları sağlıksızlaştırıyor, birileri hayatlarından çalıyor. Bu arkadaşlar hala belli başlı kutup kavgalarının içerisinde oradan oraya sürükleniyorlar. Ben diyorum ki artık sadece ülkemizi değil tüm dünyamızı, tüm dünyayı saran bu virüs tehlikelerine karşı bakın arkadaşlar, özellikle bizlere dayatılan yeni teknolojik gelişmelerle birlikte ömrümüzden çalınan, sağlığımızdan çalınan bütün maddeleri tek tek göz önüne alıp buna bir tepki vermek zorundayız. Bir tepki vermek zorundayız. Etrafımıza bir bakın ya. Ne için uğraşıyoruz abi? Ne için çene patlatıyoruz ya? Ha? Tamam hadi biz yaş- yaşadık yaşayacağımız kadar. Biz kendimize bir şeyler yaptık kardeşim. Bu saatten sonra ne olur diye düşünüyorsanız ya ileride yaşayacak evlatlarımız var abi. Ha? Bir başkasının kölesi olarak mı yaşasın bu çocuklar? Zaten ekonomik yönden bir köle olarak dünyaya geliyorlar. <laughs> Özellikle ülkemizde doğan çocuklar. Dış borçlarımızdan dolayı. Bir de sağlık açısından köleleştirildiğini düşünsene. Bu insanlardan, bu çocuklardan ne hayır bekleyebiliriz abi? Nasıl bir dünya bırakacağız biz bu çocuklara?